Arkadaşlar selamlar. Ben Yusuf. Bugün sizlerle birlikte 1.921.777 ZP parasıyla onu ezeceğiz şu anda burada. Ama hepsini ezmeyeceğiz. Başladık. Çok iyi, çok iyi. AKM'yi kullanırız ya. Biz böyle yapalım. Geç. Kazanmaya başla. Çok iyi. Geç. Kazanmaya başla. Bu nedir ya? Bu nedir ya? Arkadaşlar biriktirdiğim bayağı bir kasa var. Onları hep birlikte açacağız. Of, güzel. Hep birlikte açacağız. O yüzden biriktiriyorum. Geç. Nedir kardeşim? Azat Kara. Saygılar abim. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Okey. Bakalım. Geç ya. Geç. Arkadaşlar sesim nasıl geldiğini ben bilmiyorum. İlk denemem. Kötü geliyorsa lütfen mazur görün. Aşırı iyi, aşırı iyi, aşırı iyi. Sizlerin sayesinde like atın, abone olun. Bak neler neler çıkıyor. At like'ını şu an. Şu anda like'ını at. Abone ol. Geç. İyi bir şey çıkacak ya. Like'ını at, abone ol ya. Arkana yaslan, kahveni al. Ne çıktığına bak.
Yok arkadaşlar, siz daha aboneyle like yapmadınız ya. Abone olun, bak nasıl çıkacak. Şu anda bir kişi abone oldu. Hadi bakayım. Onun şansına. Ve gördünüz. Olun ya. Olun ya. Bana güvenin. Bana güvenin. Şimdi like atan kardeşlerime gelsinler. Like atan kardeşlerime gelsin. Bu nedir kardeşim? Daha like'ınızı atmadınız arkadaşlar. Daha like'ınızı atmadınız. At like'ını ya. Destekle beni. Bak nasıl geliyor. Daha sizde Zula falan çekeceğiz. Zula maçları. Rastgele takımla giriş. Güzel bir projelerimiz var arkadaşlar sizinle. At like'ını, ver aboneni. Tüm bildirimleri aç. Ve videoyu attığım zaman 7 günlük kar 98 arkadaşlar. Şansıma bak anasını satayım. İyi iyi. Bak kalıcı bir şey yok ya. Çok iyi arkadaşlar. Like'ınızı attınız. Aboneniz oldunuz. Bak nasıl çıkıyor ya. Sevindirin şu kardeşiniz ya. Azat Kara. Saygılar abim. Famasına tüküreyim ya. Ve senin transform bıçağını. Ver şuradan şeyi. Ver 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 ver. Ver şunu, ver şunu. Allah iyiliğini versin ya. Desar 1. Desar 1. Yani neyse. Zula ile ilk videomuz. İlk videomuzda kutu açılımı olur mu dersiniz? Olmaz da yani. Ben çok değişik adam. Olur ya. Kutu açılımımız evet, ekstra nedir ya? 3 tane veriyor bu, utanmaz. Ver şunu versene bir. Hadi lan. XP geç. Ödül al ayrıl. Abi şurada ne kasaları var? Biz fakiriz. Ya abone ol, like'ını at. Bunlar da gelecek ya yakında. Bunlar da gelecek. Destekle şu kardeşini. Of, desteklediniz bak nasıl geliyor ya. Desteklediniz nasıl geliyor.
Ya, ekstrana başlayacağım şimdi. Ekstra ne biliyor musunuz arkadaşlar? Saatlik bir şey veriyor. Saat veriyor. Zırh veriyor. Bilmem ne veriyor. XP. Ödüller al ve ayrıl. Arkadaşlar Zula ile biraz video olacak. Video gelecek. Siz hangi oyunu tercih ediyorsunuz? Hangi oyunu çekmemi istiyorsunuz? Onu aşağı yorumları yazın. Belirtin. Kardeş şu oyunu oyna, video çek falan. Güzel gidiyor falan. Güzel oyun deyin. Bakacağım yorumlara. Oynayacağım, video çekeceğim ya. Siz isteyin yeter ki. Gücüm yettiği kadar. Derken bir tane daha almamız yok mu? Aldık. Gücüm yettiği kadar oyunları yükleyip şey yapacağım yani, oynayacağız. Sesimi ilk defa açtım ben derken yine aldım. Şanslıyız bugün ya. Sesimi ilk defa açtım sesimi. İlk videom. Nasıl geldiğini bilmiyorum. Nasıl geldiğini bilmiyorum ama düzelteceğim yani kötü geliyorsa. Şimdiden kusura bakmayın arkadaşlar. Arkadaşlar nedir ya? Değişiklik olsun ya. Bıktık ya. Çok iyi. Aşırı iyi. Aşırı iyi. Birazdan da kasalarımı göstereceğim. Like'ınızı atın. Aboneniz olun. Onu da sonraki videoda açacağız. Karambit git ya. Git. Bugün bunu hiç almadık. Bak bu da geldi, bu da geldi. Ver şunu işte. Spas 12 ne ya? Ver kral kasasını. Bora'yı verme de. Bora'yı istemiyorum. Ben senin Bora'na ya. Nasıl da tahmin edeyim. İçime doğuyor, içime. Şu parayı bir 18'i düzleyelim. Video biraz uzun oldu. Kusura bakmayın. İkili bombana tüküreyim. Ver şuradan kral kasasını ya. Ya da şunu ver. Ya da bunu ver. Hadi. O da güzel. O da güzel. Sabaha kadar buradayız arkadaşlar. Sabaha kadar buradayız. Ekstra kasana. Ay senin karambitine ya. Gelsene şu. Ya şu ya şu ya şu. Üçü de gelmedi ya. Bugün. Mehmetçik Pro herhalde. Arkadaş adam kılı silahım da yok ya. Ciddiyim, adam kılı silahım da yok.
Hızlı hızlı hadi. Bu nedir ya? Güzel. Hadi. Ay senin. Ne la bu? MP7. Bakın. Güzel bir şey gelecek. İkinci aşamada. İyi izle bak. Seri. Şu anda burada güzel bir şey gelecek. Nedir? Hep dediğimin tersi çıkarma kardeşim ya. Hep dediğimin tersi çıkarmıyor. Arkadaşlar isterseniz Among Us, isterseniz PUBG. PUBG çekmeyi düşünüyorum. PUBG Mobile yani. İsterseniz Zula. İsterseniz mobil oyunlar falan. Bunları çekeceğim. Evet. Buradan ver bir kral kasası. Ver bir kral kasası. Ay senin Bora 12 ne ya? Bayağı ezdik ha. Geç. İsterseniz Left 4 Dead. Biri biraz birinci bölümü çektim de ikinci bölümü çekmedim çünkü fazla izleyen yok. Olmaz. İşte Left 4 Dead 1, Left 4 Dead 2. Onların bölüm bölüm çekebilirim. Zula'ya rastgele takım falan çekebilirim. PUBG Mobile çekebilirim. Yazın arkadaşlar yorumu. Spas 12. Ah. Şundan versen ne olur? Hayır ne olur yani? Dikiş tutmazmış. Hızlı hızlı hadi. Ver şuradan bir tane daha. Şunu ver şunu. Allah'ım Allah'ım Allah'ım. Karambitler karambitler. Burada da karambit çıkıyor vallahi ben. Güzel bir şey çıkıyor ya. Hemen ödülü al ve ayrıl. Şansa giremem. AKM'yi alırım ya. Bir günlük bir günlükmüş kardeşim. AKM'de güzel takılarım var. Oynuyorum AKM'yi. Galil.
Ha burada alacağım hiçbir şey yok ya. Sadece şu var, şu. Şu ya da şu. Transformuna ya. Ver şuradan, ya bunu ver ya bunu ver hadi. Yes be diyecektim de hani. Tamam arkadaş, ne aldık bundan ya. Elim ayağım dolandı. 34.277 lirayı da harcayalım. Video bayağı uzun oldu. Tekrardan söylüyorum arkadaşlar. Sesim geliyorsa çok özür dilerim. Kusura bakmayın. Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Rica ediyorum. Destekleyin kardeşinizi. En son envanterimi göstereceğim. Sonra bir de silah boyalarımı göstereceğim. Bir sonraki videoda. Bir sonraki videoda da bütün kasalarımı açacağım. Ay senin. Avuk gel avuk. Avuk gel. 7 günlük avuk gel. 3 günlük. Allah'ım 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 Allah'ım. Karambitine ya. Karambitine. Karambit hastalarına karambit istemiyorum ya. Ay senin. Abi güzel güzel de ne verdin be. Bak. Şuradan ya bu ya bu da bu. Hadi hadi. Ya da bu. Hadi. Hayır. Yeter ya. Bıktık ya. Verme onları artık ya. Bayağı ezdik abi orayı. Düzlersem 200.000 ezmiş olacağız. Bayağı video uzun oldu ya. Vallahi az kaldı. Tamam başlıyorum hadi. Arkadaşlar bak daha demin like atın abone olun dedim. 2-3 kişi yaptı bunu yani, yaptınız. Nasıl geliyordu pat pat pat. Bak şimdi bizim morallerimizi bozuyor ya. Siz gene bir like atıp abone olun yeni gelenler. Yeni izleyenler. Bak şimdi çıkacak, iyi izle bak. Like'ını at, abone ol, arkana yaslar, kahveni al. Tek çıkacağını izle. Şu kardeşini destekle. Bak çıktı hele şükür, çıktı ya. Çıktı ya. Diyorum arkadaşlar ya. Like'ını at, abone ol ya. Kahveni al. Arkana yaslan. İzle. Maçlar da gelecek. Aksiyonlu maçlar da gelecek. Merak etmeyin. Karambitine sokayım.
Oh, ya kızamıyorum da ya şu desteğe. Diyecek olanlar vardı, şu parayı nasıl aldı? Hile misin? Hile değilim arkadaşlar. Sandık açtım. Video çekmiyordum o zaman. Sandık açtım bayağı bir eskiden. Birikim yaptım işte. Çıktı mı? 1 milyon 2 milyon çıktı falan. 2 milyonun üstünde de para da biz harcadık. Böyle çıktı. Son 3 açış. Son 4 açış. AWP alırım ama. Kar 98 vardı lan, niye aldık ki? Geç. Yap bir güzellik sonunda. Hadi. Yap bir güzellik. XP verdi, güzel. Okey, okey, okey. Son. Son. Bu güzel bir şey gelmesi lazım. Son. Aferin be. Sonunda da Platin neydi bunun ismi? Altın desteği aldık arkadaşlar. Bunu düzledik. 200 bin 200 bin açacağız, merak etmeyin. Siz like'ınızı atın, aboneniz olun. Çekişmeli maçlar da gelecek. Hiç merak etmeyin arkadaşlar ya. Keyif aldıysanız ne mutlu bana. Daha açacağız. Şu kardeşinize destek verin ya. Destek verin. İlk videoda böyle bir 3-5 abone hedefimiz. Sizi seviyorum. Gönülden seviyorum. Kendinize iyi bakın. Ufağından aşağıdan abone ol, bildirimleri aç, like'ını at. Yoruma da hangi oyunu oynayayım ya da Zula'ya devam mı edeyim, onları söylerseniz çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.